4K 50 FPS çözünürlükte tripod ve harici bir mikrofon olmadan kameramla YouTube kanalım için deneme çekimlerini yapıyorum. Bu seferki çekimde kameramın ufuk çizgisi sabitleme özelliğini aktif ettim. Bu kameradaki sarsıntıları, hareketleri absorbe ederek daha temiz, daha düzgün, stabil bir görüntü sağlayan bir özellik. YouTube'a yüklediğim zaman nasıl sonuçlar verdiğini ben de görmüş olacağım. Şu an kamerayı yukarı aşağıya sallayarak çekim yapıyorum. Sağa sola sallıyorum. Böyle hızlı bir şekilde. Buna rağmen ekranda gördüğüm görüntü ciddi oranda bu sarsılmaları azalttığı yönünde. Tabii YouTube'a yüklediğimizde nasıl bir görüntüyle karşılaşacağımı ilk defa görmüş olacağım ben de. Daha önce kameranın test videolarını izlemiştim. Hani orada gördüğüm görüntüler hoşuma gitmişti. Ama bizzat kişinin alıp kendisinin test etmesi daha sağlıklı diye düşünüyorum. Çünkü birçok kişi reklam ve işbirliği kapsamında veya promosyon ürüne karşılık olarak bu testleri yaptığı için olumsuz özellikleri bile nasıl söyleyeyim hani olumluymuş gibi lanse ettirebiliyorlar. Şu ana kadar ben bu kameranın test ettiğim özellikleri açısında beni üzecek, ya bu kötüymüş diyebileceğim bir şey görmedim açıkçası. Oldukça memnunum. Birçok marka ve model arasından araştırma yaparaktan bu kamerayı tercih ettim. Hatta DJI'nin Osmo 4 Action 4 versiyonunu almak üzereyken limit yetersizliğinden dolayı 2-3 günlük bir gecikme yaşadım. O süreçte de DJI Osmo Action 5 Pro'yu çıkarttı. İyi ki o gecikmeyi yaşamışım diye de sevindim açıkçası. Çünkü iki kamera arasındaki testleri de incelediğinizde bariz farklar var. Güzel bir görüntü alacağımı umuyorum. Kamerayı yine hareket ediyorum. Hareket ettiriyorum. Açık, güneşli, güzel bir hava var.
Hafif rüzgarlı bir ara. Hava ara ara da araçlar geçiyor. Kameranın gürültü engelleme özelliği de açık. Video yüklediğim zaman ne derece işe yarıyor görmüş olacağız. Videoyu 4K çözünürlük 120 FPS'te çekmeyi denediğimde ufuk çizgisi sabitleme özelliğinin kullanılamadığını gördüm. Bu yüzden 4K 50 FPS olarak çekmeye başladım. Bu seçenekte ufuk çizgisi özelliği kullanılabiliyor. Yüklemek nasip olursa bu üçüncü video olacak. Test amaçlı çektiğim videolar içerisinde. Henüz kanalım çok yeni. Açıkçası hem kamerayı hem YouTube'u hem de video işleme yazılımlarını öğrenmeye uğraşıyorum bu süreçte. Yani bu uzun soluklu bir yolculuk olacak. Bunun farkındayım. Deneyerek, yanılarak, hatalar yaparak, olumlu eleştirilere kulak vererek bu işi öğrenmeye çalışıyorum. Şu ana kadarki gidişattan da memnunum açıkçası. Boş konuşan insanlar yok mu? Tabii ki var. Her zaman da olacaktır. Bu sizin de başınıza gelmiştir. Herkesin çevresinde haset duvarları örmek isteyen, gereksiz nefes alan, atmosferi gereksiz yere incelten insanlar mutlaka vardır. O yüzden bunlara çok kulak asmayın açıkçası. Hatta hiç kulak asmayın. Olumlu eleştirilerde bulunanlar her zaman başınızın tacı olsun. Çünkü onlar sizin iyi işler yapabileceğinize inanıp daha iyi olabilmeniz için çabalayan insanlar. O yüzden iki güruh arasındaki farkı iyi ayırt edin. Olumlu eleştiri yapan insanlar size değer veren insanlardır. Onları kaybetmeyin. Yapamazsın, edemezsin, ne gerek var, sana mı kaldı gibisinden konuşan insanları da kendinizden uzaklaştırın. Siz de onlardan uzaklaşın. Onlar çünkü gereksiz, boş insanlar.
Büyük işler başaran insanların ortak noktası genelde ya yalnız olmalarıdır ya da çevresinde sadece bir elin veya iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar insan bulunmasıdır. O yüzden gereksiz kalabalıklar içerisinde yer almaktansa kaliteli yalnızlığı seçmek daha iyi bir seçenek. Şu ana kadar 7 dakika 20 saniye oldu. Bir önceki deneme çekimlerinde zoom özelliğini nasıl aktif ettiğimi bulamamıştım, nasıl aktif edeceğimi. Şimdi kurcalarken onu da buldum. 2x'e kadar dijital zoom özelliği var kameranın. Böylece onu da test etmiş oldum. Nasıl sonuçlar verdiğini ben de sizlerle birlikte YouTube'a yüklediğimde görmüş olacağım. Yine kamerayı ara ara yukarı aşağı, sağa sola ve dairesel olarak sallayarak çekimlere devam ediyorum. Ufuk çizgisi sabitleme özelliğinin verdiği sonuçları, vereceği sonuçları merakımı giderecek seviyede öğrenmem lazım.